Merhaba Zeynep Hanımcığım, hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi ben çok iyiyim, sen nasılsın?
Vallahi çok iyiyim ben de. <laughs>
Peki, sana seans yaptık. Neyle çalıştık lütfen biraz anlat da.
Evet. Sağ gözümde ağrı vardı.
Evet,
Bayağı böyle bıçak oyuluyor gibi. Ondan çalışmadan sonra geçti. Hala kendimi kontrol ediyorum ama hiçbir şey yok. Yani gayet iyiyim.
evet.
Hani psikolojik mi dedim ama 15 gün falan oldu.
Kaç gün oldu çalıştım sana seans yaptım? Evet.
Çok şükür kalmadı yani.
Uzak yakında da test yaptık.
Yakın problemim vardı. O da yani örgümü gözlüksüz örebiliyorum diye.
Daha netleşti değil mi? Ah, çok şükür.
Evet.
Ne güzel, ne güzel. Başka nerene çalıştık?
Tiroidime çalışıldı.
Hı.
Kendimi iyi hissediyorum zaten. Aralıkta da bir şeyim var, doktor kontrolüm. Ama iyiyim yani. Bu baş dönmelerim falan yok şu anda.
Hı. Çok güzel.
Şükür, çok şükür.
Çok şükür, evet. Yaradan'ın nuru şifası. Peki öneriyor musun kişiler bunu izleyince?
Tabii tabii tabii. Ben zaten çok kişiye söyledim. Yani herkes faydalanmalı yani.
Değil mi?
Öneriyorum tabii. Şimdi bu şaka gibi geliyor ama öyle değil yani. Çünkü ben kendim hani hep şüpheci bir bayanım. Şaka mı yap, hani psikolojik mi yaptım, değil mi yaptım falan filan ama psikolojik de değil. Yani geçti.
Tabii canım. İnşallah bir gün sigarayı da bıraktıracağız sana.
Ay inşallah. <laughs> İnşallah.
Evet. Bir gün de sigara seansı yapalım, kurtul ondan.
İnşallah, inşallah.
Peki.
Yani teşekkür ederiz.
Rica ederim, şifa olsun.
Amin.
Seviniyorum ben de tabii ki böyle şeylere duyunca. Ben biliyorum da herkes.
Yani şimdi yaşayan olduğum için hani gerçekten hani mantık dışı geliyor ama bu
Mantık aramayacaksın zaten. Bunda mantık yok.
mantık yok.
Mantık tabii.
Yok. Ama iyileştim mi iyileştim yani.
Yani tabii mantık. Mantık aramayacaksın zaten.
Hı,
Rüya alemi gibi düşün.
evet.
Hepimiz bir enerjiyiz.
Öyle ona inanıyorum zaten.
Aramızda yok bir fark aslında.
Yok yok.
Hepimiz aynıyız.
Ona inanıyorum ama işte kimi bilinçli, kimi bilinçsiz.
Evet.
Hani eldeki şifaya da inanıyorum. Biyoenerjiye de inanıyorum. Hepsine. Zaten ben bu konulara yabancı da değilim.
Hepsi aynı aslında.
Onun için yani kolay kolay herkese de inanmam. Ama şimdi yaşadım. Gerçek bu yani. Şimdi gözümdeki ağrı varken bir anda gitti.
Hı.
Daha da o geri gelmedi.
Evet.
Gelmedi yani.
Çok şükür. Çok şükür.
Başka şeylerde de düzelmeler oldu da onları özel olduğu için anlatmıyorum.
<laughs> Peki, ne güzel.
Güzel şeyler oldu yani.
Peki kim çalıştı size?
Siz çalıştınız tabii ki.
Benim ismim ne? Şimdi bunu YouTube'a koyacağım ya. <laughs> Dilek çok. Dilek Doğan.
Dilek Hanım. Dilek Doğan.
Peki. Öyle diyelim de yani dilekler karışmasın.
Evet. Dilek Doğan.
Şifa olsun. Gerçekten çok seviniyorum.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yani sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Çünkü gönüldaşsınız. En önemlisi o.
Hani insanların maddi olarak görmediğinize çok seviniyorum.
Çok şükür. Ne güzel.
Yani evet.
Siz de öyle. Biz birbirimizi nasıl bulduk? <laughs> Komşuyuz.
Apartman komşusuyuz.
<laughs>
Kapıda rastlaşırken, sohbet ederken o şekilde yani.
Evet evet. Değil mi? Evet peki. Evet aynen öyle oldu. Normal
Yani normalde ben hani kendimi video çektirtmem.
üst kapı komşum.
Daha önce seanslarda almıştım. Ama pijamalarımla olduğu gibi geldim.
Çok çok şıksın yok.
Ay gerçekten böyle yani. Geçti çok şükür.
Evet. Niye çekiyoruz video? Çünkü izleyenler de evet görsün.
Ya herkes faydalansın. Çünkü paylaşmak lazım. Ben bütün arkadaşlarıma paylaşıyorum zaten.
Evet.
Çünkü yaşadığım bir şey gerçek. Kendime niye saklayayım ki? Paylaştıkça daha çok insanlar faydalansın.
Evet.
Çünkü ağrı dediğiniz zaman yani gözünüz, oranız, buranız fark etmiyor. Yani nereniz ağrırsa oranız gerçekten bayım.
Orada can.
Ki gözüm benim çıkacak gibiydi yani.
Evet.
Bayağı şu anda örgü örüyorum mesela. Bazen gözlüğü unutuyorum. Abi bakıyorum örüyorum yani.
Evet.
Ya bunlar gerçek olan şeyler.
Evet, izleyen arkadaşlar geçen bir deprem oldu bir hafta falan önce.
Evet.
Biz İstanbul'dayız bu ara. Bu arada. Dışarı çıktık. Zeynep Hanım da işte kızıyla ben de oğlumla çıktım falan. O ara bana diyor ki gözüm daha ağrımıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de diyorum acaba ne diyor? Ay, çok keyifli bir şekilde biliyor musun gözüm daha ağrımıyor.
Evet.
Yani 10 gün falan olmuştu o zaman çalıştığımızda.
Ağrımıyor çünkü. Çok şükür.
Çok sevindirici bir şey. Sizi izleyenler de faydalansın.
Vallahi herkes faydalansın yani.
Valla siz bunu hani bunu çekiyoruz ya daha çok şifalanacaksınız.
Evet. Ya ben inanıyorum yani zaten inanıyorum.
Çünkü yani da öyle yani paylaştıkça çoğalıyor.
İnanıyorum. Yani ben her şeyi paylaşmaktan yanayım zaten.
Peki.
Yani
O zaman izleyen herkese şifa olsun. İzleyenlere de şifa olsun. Ne
ben de Dilek Doğan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah herkes şifa bulsun.
çok teşekkür ederim. İnşallah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgiler herkese.
Sağ olun.
Sana da teşekkür.
Teşekkürler.
Şifa oldu oldu.